Aş Elleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir kabak yemeği tarifi vereceğim. Küçücük bir dokunuşla çok lezzetli bir yemek haline dönüştüreceğiz. Hemen bir tane soğanımı ve iki diş sarımsağımı küçük küçük yemeklik doğradım. Tencereme alıyorum. Birazcık zeytinyağı katacağım üzerine. Şöyle iki üç kaşıklık. Altını açıyorum. Benim buzluğa böyle halka halka doğradığım yazdan kabaklarım var. Buzu çözülmedi. Hemen bunu yemeğime birazdan katacağım. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarım hafif rengini döndü. Şöyle çok az bir miktar kıyma katıyorum yemeğime. Kıymamla da çeviriyorum. Ne kadar çok karıştırırsanız yağda o kadar yemeğimiz lezzetli oluyor. Yemeğime bir kaşık salçamı koyuyorum. Salçayla da kavuruyorum. Yemeğime tuzunu da attım. Bugün yemeğime kaya tuzu kullandım. Ee, o yüzden de e, iki kaşık atıyorum. Normalde üç kaşık atıyordum. Evet, altını biraz kısıyorum. Şuraya dikkat edelim. Şöyle bir tepeleme dolusu nane atıyorum. İşte bu nane yemeğimize lezzeti verecek dokunuş.
Ve yemeğime bir kaşık da karabiber atıyorum. Birazcık da şöyle nanesiyle çeviriyorum. Tencereme alıyorum. Evet. Evet, kabağım çözüldü. Şöyle bir karıştırıyorum hafifçe. Kabaklarım ezmeden. Üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, üzerine geçecek kadar bir miktar su bırakıyorum. Artık yemeğim pişmeye hazır. Kapağını kapatıyorum.
Premium beat dot com.
Kabak yemeğim pişti. Tabağıma aldım. Yanında sarımsaklı yoğurtla güzel gideceğini düşündüm. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.